Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yine üzümlerimizi, üzüm asmalarımızı budama zamanına geldik ve ayı takip ettik. Ay şu an dolunaydan sonraki küçülme, yani eski ay evresinde. Şimdi dama çıkalım. Damdaki haymada üzüm asmaları nasıl budanır, budanırken nelere dikkat edilir, onları anlatmaya başlayalım. Öncelikle budamada kullanacağımız testereleri ve makasları güzel bir şekilde dezenfekte etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu evdeki malzemelerle kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Sirkeli suyla temizleyebilirsiniz, oksijenli suyla temizleyebilirsiniz ve dezenfekte işlemini tamamlayıp budamaya başlayabilirsiniz. Şimdi dama çıkıyoruz. Damdaki üzüm haymamızın o dalları nasıl kesilir, hangi dal kesilir, hangi dal kesilmez, kesilen dal nereden kesilir, onu anlatmaya başlayalım. Asmamıza geldik arkadaşlar. Asmamız yedi veren olduğu için üzerinde hala meyveler var. Ocak ayının ortasını geçmiş durumdayız ve tüketilebilir taze meyvemiz hala var. Şimdi bu üzüm asmasında uygun dalları keserek budama işlemini yapacağız. Ve hangi dal kesilir, hangi dal kesilmez, kesilen dal da nereden kesilir, onları anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar geçen sene bir, iki, üç göz bırakıp kesmişiz. Bu üstten çıkan dala erkek dal denir ve alttan çıkan dala da dişi dal denir. Geçen yıl bırakılan sürgünün en altındaki sürgünü bırakılır bu yılın meyveleri için. Üsttekiler kesilir arkadaşlar. Şu şekilde kestik. Gördüğünüz gibi erkek dal ökçelidir. Şu ökçe. Geçen yılın sürgünü, bu da bu yılın sürgünü. Şimdi bu daldan vazgeçtik. Neden geçtiğimizi söyledik. Erkek dal olduğu için vazgeçtik. Şimdi bu yılın meyvesini alacağımız dallarda bu dişi dal olduğunu söyledik. Bu dişi daldan da bir, iki, üç göz bırakıp kesiyoruz arkadaşlar. Ve inşallah bu sürgün bu yılın sürgünü olacak. Ve aynı işlemi bütün dallara birer birer uyguluyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Bakın güçlü bir dal gidiyor ve alta sürgün çıkartmış. Alta giden sürgünler kesilir arkadaşlar. Yönü önemlidir. Haymamızın üzerini doldurmamız gerekir. Alta doğru giden dallar kesilir. Böylece daha kaliteli ürün alınır. Şimdi budamaya devam ediyorum. Önce sizlere göstermek istediğim noktaları birer birer belirleyip göstereceğim. Ondan sonra da genel bir budama yapacağım. Haymamızda dolaşmaya devam ediyoruz. Bakın Bir erkekli dişili dalımız daha var. Erkek dal daha kuvvetli, dişi dal zayıf. Genelde kuvvetli dalı bırakıp şu dalı buradan kesme eğilimindedir çiftçilerimiz. Ancak verim artırmak için erkek daldan vazgeçiyoruz. bir, iki, üç göz sayıp dişi dalı bu yıl için gelişmeye bırakıyoruz. Bu daha ince, daha zayıf görünse de inanın daha verimli yeni sürgünler oluşturacak. Budamaya bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kurumuş bir dalımız varsa ki var, kesinlikle bakıyorum tamamen kuru. Evet, şuradan geliyor arkadaşlar. Şuradan testereyle alıp bu dalı da keseceğiz. Takip ediyorum. Evet, buraya kadar geldi. Şuradan testereyle kesip bu kuru dalı alacağız. Kalın dal niye kesilir? Arkadaşlar kurumuşsa kalınlığı, inceliği fark etmez. O dal kesilir. Bakın bize hiçbir faydası kalmamış, kurumuş. O dalı uzaklaştıracağız. Ve bu anlattığım kurallar çerçevesinde budamaya devam edeceğiz. Budama işlemi bitmek üzere arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi erkek dal yukarı gidiyordu. Ucundan kesildi. Dişi dala yol verildi. Şuradan erkek dal kesildi. Dişi dala yol verildi. Bu şekilde budamamızı tamamladık arkadaşlar. Bazı noktalarda erkek dişi ayrımı gözetmeksizin kesmeye ya da kesmemeye siz karar vereceksiniz. Bakın burada şu dal aslında dişi bir dal. Bırakılması lazım. Aslında bu da dişi daldı. Çünkü ucunda bir erkek dal vardı. Onu aldım. Bu dalı meyve dalı yaptım. Bu dalı da kapatıcı dal yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki boş alana doğru uzattım. Ve haymamızdaki o boşluğu kapatmaya yönelik uzun bir sürgün bıraktım. Dediğim gibi bu erkek dişi olayında da harfiyen uymak zorunda değiliz. Mümkün mertebe erkek dalları alıp dişi dalları bırakmak iyidir. Ama haymamızda, bağımızda kapanması gereken noktaların kapanması için de bazı dallar kesilmez, kapatıcı olarak bırakılır ve böylece budama işlemini tamamlamış olduk arkadaşlar. Budama işlemini tamamen bitirdik arkadaşlar. Bakın videonun başında ayın eskisinde olduğumuzu, dolunaydan sonraki evrede olduğumuzu söyledim. Bu evrenin faydası şudur arkadaşlar. Kestiğiniz noktalardan kesinlikle tek damla dahi öz su kaybı olmaz. Yani bitkimizi bu şekilde yormaz. Bakın birçok kesi yaptık. Her dalın ucunu hemen hemen kestik. Ama kesinlikle tek bir damla dahi su yok. Öz suyu akışı yok. İşte bu da ayın Eskisinde yapılan budamanın en büyük avantajlarından birisidir. Bundan on beş gün sonra budama yapıldığında bu kesi noktalarından şıpır şıpır su damlayacak arkadaşlar. Ondan on beş gün sonra bir daha kesin. Yani Şubat ayı içerisinde yapın bu işlemi. Yine damlamayacak arkadaşlar. Yani ay büyürken budama kesme yapılırsa ağaç öz su kaybeder. Ay küçülürken budama yapılırsa, kesme işlemi yapılırsa ağaç öz suyunu kaybetmez. Bu tecrübeyle, denemelerle sabittir arkadaşlar. Bu sebeple budamanızı mutlaka dolunaydan sonraki on iki on üç günlük süreçte yapıyorsunuz. Ve farkı görüyorsunuz inşallah. Budama işleminde bir de kesim yaptığınız noktanın açısı arkadaşlar. O da önemlidir. Eğer dalınız böyle yatay geliyorsa açı önemli değildir. Hangi açıyla keserseniz kesin buradan damlayacak su bu tarafa doğru gelip göze zarar vermeyecektir. Ama şöyle dikine büyüyen bir dalı kesiyorsanız kesi açısı önemlidir arkadaşlar. kırk beş derecelik açıyla gözü arkaya getirecek şekilde kesiyorsunuz. Bakın gösteriyorum. Bu şekilde su damlatma olursa buradan bu tarafa doğru akacak ve gözümüze herhangi bir zarar vermeyecek. Bu sebeple kesi açısı önemlidir arkadaşlar. Yatay giden dalda önemli değildir ama dikey giden dalda kırk beş derecelik açıyla kesip gözü ters tarafta bırakmak güzel sonuçlar verir. Evet arkadaşlar, bir asma budama işleminin daha sonuna geldik. Budadığım dallardan çelikle köklendirilecek birkaç tane fidan adayı elde ettim. Şimdi bu çelikleri toprakla buluşturacağım ve inşallah asma çeliklerini de köklendirmiş olacağım. Arkadaşlar, anlattıklarımın bir özetini geçmek istiyorum. Birinci kural, aşağı giden dalları kesiyoruz. İkinci kural, erkek dalları çıkartıyoruz, dişi dalları bırakıyoruz. Üçüncü kural, haymamızın durumuna göre erkek dişi ayrımı gözetmeksizin kapatıcı dal olarak uygun bir tanesini bırakabiliyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi bizim haymamızın, asmamızın durumuna göre değişecek olan kesme yöntemleri arkadaşlar. Bir de kesme açısı var. Kesme açısı, eğer dalınız hayma üzerinde, bağ üzerinde böyle yatay gidiyorsa kesme açısı önemli değildir. Hangi açıyla keserseniz kesin su oradan damlayıp aşağı doğru düşecektir. Ama dikey giden dallarda kesme açısı önemlidir. Nasıl? Şöyle patlayacak olan gözü dışarıya bırakıyoruz. Yarım santimetre yukarıdan kırk beş derecelik açıyla kesiyoruz. Ve böylece dikine giden bu dalda damlama olursa damlama buradan aşağı doğru süzülecek ve bu göze zarar vermeyecek arkadaşlar. Bir de ayın eskisinden bahsetmiştim. Ayın eskisinde budama yaptığınızda Bitkinizdeki öz su aşağı doğru çekildiğinden dolayı damlama olayı kesinlikle olmayacaktır arkadaşlar. Şu an hicri takvime göre Recep ayının on beşini geçtik. Yani ayın küçülme evresindeyiz. Eski ay evresindeyiz. Bundan on beş gün sonra Şaban ayındaki ayın büyüme evresine gireceğimiz için orada öz su yukarıya doğru hareketlenecek ve kesme yaptığınız noktalardan şıpır şıpır su damlayacak arkadaşlar. Yine o tarihten on beş gün sonra kesme yaptığınızda yine damlamayacak. Bunu az önce de söylemiştim. Tecrübeyle sabit, denemelerimle sabit arkadaşlar. Ayın eskisinde yapılan budamalarda bitkiniz öz su kaybı yaşamaz. Öz su kaybından ziyade bu noktadaki öz sudan dolayı buradaki mantarlaşma ve parazitlerin istilasına açık bir alan olduğu için geriye doğru çürüme ve kuruma müsait hale gelir. Bu sebeple ayın eskisinde budadığınızda bu damlama olmayacak ve bu çürüme, bu geriye doğru kuruma olmayacak. Hem verimli bir budama yapmış olacaksınız hem de verimli bir üzüm meyve sezonu sizi bekleyecek arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.